Büyükşen olayında bir son dakika ile karşınızdayız. Afganistan uyruklu Abdülhamit Üzbek için nöbetçi hakimlik son kararı verdi. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalıma abone olup videolara beğeni atarsanız sevinirim. Haberimize geçecek olursak, Konya'nın İsmirli mahallesinde üç yıl önce meydana gelen olayda Metin ve Necla Büyükşen'in yaşamlarına son veren kar maskeli kişinin azmettirici olan Abdullah Başdemir'in yanında çalışan, olaydan hemen sonra bileti alınıp Konya'dan Ankara'ya gönderildiği öğrenilen Afganistan uyruklu Ab- Abdülhamit Uzbek olduğu söylenmişti. Ankara'da yakalanan ve burada Alparslan adını kullandığı belirlenen şahıs dört gün önce gözaltına alınmıştı. Dün öğle saatlerinde hakim karşısına çıkarıldı. Hakim karşısına çıkarken yanlış abi yanlış, Allah göstermesin, Allah korusun, benim çoluk çocuğum var diyen Abdülhamit Üzbek çıkarıldı. Nöbetçi mahkemede suçlu bulunulduğu için tutuklandığı bilgisi geldi. Evet arkadaşlar, ortaya çıkan resim ve delillerden sonra yanlış denmesi hakim için bir anlam ifade etmemiş demek ki. Peki olması gereken bu muydu? Afgan zanlısı sizce katil mi yoksa mazlum bir piyon mu? Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.